Ya Tim Cook bak koçum yeme bizi ya. Var ya arkadaşlar, güzel bir etkinlik izledik. İki ayrı ürün grubu tanıtıldı. Saatler ve tabletler tanıtıldı. Ya güzel etkinlikti ama Tim Cook'la ilgili düşüncelerim biraz değişti benim. Ben Tim Cook'un yani şöyle seks hayatının biraz çalkantılı olduğunu düşünmeye başladım. Yani tatminsizlik duygusunu yaşadığını düşünmeye başladım. Çünkü ağamız paşamız artık daha çok müşterileriyle ilişki kurmayı düşünüyor diye düşünüyorum. Çünkü böyle sürpriz yeni hizmetler falan tanıttılar. Ya ben çok şaşırdım, biraz üzüldüm açıkçası da. Şimdi o konuya geleceğiz. İlk başta şu Apple Watch'a bakalım. 6. nesil Apple Watch'u tanıttılar. Ben Apple Watch'u sevmem. Kendilerini yeteneksiz buluyorum. Yani şu an çok yetenekli bu. Yeteneksiz dedim de mesela oksijen sensörü geldi. Şimdi ben bu videoda hiç anacağım aklıma gelmezdi. Beni sıkı takipçilerim bilirler. Note 4'ü severim. 2014 model Note 4 telefonumun arkasında oksijen sensörü vardı. Ve kandaki oksijeni o kadar güzel ölçüyordu ki şuraya şöyle parmağını koyuyorsun. Bir 30 saniye tutuyorsun. Çat diye oksijen seviyesini ölçüyor. Bununla ilgili bir anım var. İş yerinde bir arkadaşımın damarları böyle morardı, tamam mı? Ona bir baktık, o kandaki oksijenle ilgili falan gibi işte derin nefes alın vesaire gibi bir şeye ulaştık internette. Dedik bir ölç bakalım, bir ölçüp bayağı yüksek çıktı, tamam mı? Sonra işte açık havaya çıktı, gezdi, yürüyüş yaptı, biraz esneme hareketleri falan. Tekrar bir ölçtük, bir anda düzelmişti. Yani sistemin çalışıp çalışmadığını da test etmiştik. Yani bu o kandaki oksijen falan olayları ya yıllardır var. Telefonda vardı, geçtim saati yani. Hani birçok saatte var zaten. Ama Apple geç olsun güç olmasın stratejisiyle ilerleyen bir firma olduğu için 6. nesil saatine bu özelliği koymuş. Türkiye'de de 3800 lira fiyat etiketiyle şu an koymuşlar. Ne zaman teslim edilir bilmiyorum ama uzun süreceğini sanmıyorum. Önümüzdeki ay zaten tabletleri de teslim edeceklermiş. Ve bir de işte uyku takibi özelliği geldi de benim şimdi Apple Watch'u sevmememin nedeni şarjı kötü abi. Yani o şarjda hangi uykuyu takip edecek çok merak ediyorum gerçekten. Şarj konusunda herhangi bir iyileştirme olmadığı belli, bir şey söylemediler. Uyku takibini yaparsa ertesi gün nasıl hayatta kalacak falan çok benim şüphelerim artıyor. Ben saati sevmedim. Daha önceden sevmiyordum. Hala sevmiyorum. Şu saatin şu an tek eksiği bana sorarsanız pili ve bu en önemli eksiklik. Yani bu pilin iyi olması lazım arkadaşlar. Bu eSIM falan da var. Bu cihazın böyle 3 gün uyku takibi vesaire şu Huawei'nin saati gibi en az 3 gün full performans kolda durabiliyor olması lazım. Maalesef duramıyor, durmayacaktır. Bir de bunun ucuz versiyonunu tanıttılar. Yeni bir saat SE adında. Büyük ihtimalle sereye söyleyeyim Apple Watch gelir, 7 gelir, Apple Watch Pro gelir. Büyük ihtimalle.
Bir de SE tanıttılar. Yani Türkiye fiyatını çok merak ediyordum. Hemen açıkladılar. Sağ olsunlar, siteyi çabuk güncelliyorlar. Fiyatı 2700 TL. <sighs> Yani Series 3'ten 2 kat hızlıymış filan. Alınır mı? Ben yine almam. Bu saati almam ama almak isteyen arkadaşlar inceleyip bakıp alabilirler. Ya ben çok beğendiğim bir ürün değil açıkçası. Piyasada yani saat olarak alırsanız okey. Yani aksesuar ve saat olarak düşünüyorsanız bunun parası fiyat biçilmez zaten aksesuar. Ama bir işlevsellik vesaire arıyorsanız yani şu saat zaten 1000 liralık saat hepsini yapıyor yani, hani sorun yok. Onu geçtim, bir tane 200-300 liraya bant takıyorsun buraya Xiaomi, bütün her şeyi ölçüyor, sporunu vesaire kontrol edebiliyorsun. Saat konusuna çok takılmak istemiyorum. Bir de saatten sonra fitness diye bir uygulama itelediler. Yani ben orada biraz şaşırdım ya fiyatını duyunca. Daha doğrusu hiç fiyat beklemiyordum ben. Abi baktım paralı, ulan dedim nasıl paralı olur ya böyle bir şey. Ya sonuçta bir servis okey ama sürekliliği olmayan bir şey. Yani zaten şöyle bir şey yani. Bu müzik gibi bir sürekli devam eden bir servis değil. Yenisi çıkan bir şey değil. Yani sonuçta bir spor uygulaması yapmışlar. Antrenörler var. Ki piyasada bir sürü var bunlardan. Ücretli, ücretsiz bayağı uygulama var. Tam Apple'ın bunu yapması süper olmuş. Ben de ücretsiz sandım. Ulan dedim adamlar buna bir 400 dolar fiyat etiketini koydu saat ama bir katma değer katmışlar, uygulama yapmışlar filan, yani bir paket yapıyor. Lan bir baktım 10 dolar diye fiyatı çat diye yazdılar. Oha dedim ya, Türkiye fiyatı ne olur bilmiyorum ama 10 lira olmaz, 75 lira da olmaz, arada bir şey olur büyük ihtimalle. Ya ben bu fitness uygulamasına şaşırdım. Fiyatına bakmadım şu an, bilmiyorum ama çok önemli değil. Çok saçma geldi ya. Devamlılığı olan bir şey değil. Sonuçta bir yatırım yapıyorsun. Hocalar geliyor, videoları çekiyorsun, hazırlıyorsun. Belki 2-3 ayda bir güncelleme gelir ama yani sürekli yeni spor hareketi çıkmıyor ki kardeşim. Ya böyle bir uygulamaya para istemeleri beni şaşırttı yani. Gerçi işte bu Tim Cook'un seks hayatıyla ilgili yorumum da bu fitness uygulamasının fiyatından sonra beynimde belirmeye başladı. Gelelim iPad'lere. Bu iPad 8. nesili arkadaşım alacak, incelemesini çekeceğim. 7. nesil alacak dedim. Bekle, çıkacak zaten haftaya. Ya ben iPad'i beğendim yani, işlemcisi değişmiş vesaire, güzel, hani şeyi yok ama eksi derseniz de birinci nesil kalemle çalışıyor. Yani bari ikinci nesile destekleseydi falan daha iyi olabilirdi ama bu iPad daha çok şey gibi düşünüyorlar. Yani hani evde alayım, takılayım, internete gireyim, dizi izleyeyim vesaire diyen insanlar için tasarladıklarını düşünüyorum. O yüzden yani kalem desteği de var. İstiyorsan birinci nesille kullanabilirsin demek olmuş. Yani o yüzden çok eleştirilecek bir yanı yok. Bunun hedef kitlesi biraz farklı, öyle çizim yapayım vesaire gibi değil. Onları Pro'lara ve Air'a saklamışlar. Fiyatı 3200 TL şu anda Apple'ın sitesinde. Bana biraz fazla geldi açıkçası. Diğer tableti 2, yani 7. nesili 2700'e falan bulabiliyorduk tabii. Güncelleme falan da oldu şimdi fiyatta, ona da şey yapamayız ama fiyatı 3000 TL'nin üzerinde olduğu için beni üzdü. Ama tabletin kendisi iyi. İşlemcisi vesaire yenilenmiş. Tasarımı aynı. Diyecek bir şeyim yok bu tablet için. Ama Air'da ne yapmışlar anlamadım. Yani Air bildiğiniz Pro olmuş arkadaşlar. Yani Face ID yok, parmak izi var filan. Pro'dan biraz farklı okey ama Yani küçük bir Pro olmuş. Onu geçtim A14'ü tanıttılar. Hani iPhone bekleniyordu bu tanıtımda, olmadı falan ama ben bu tanıtımda iPhone'da anlatacakları şeyin yarısını anlattılar zaten. A14'ü koyup göndermişler. Valla ben bayıldım ya. Yani Air çok iyi bir tablet olmuş. İşlemcisi güzel, aksesuarlar Pro ile aynı, işte kalemi Apple Pencil 2'yi destekliyor ama 5 nanometre işlemci. Yani adamlar hani olayı aşmışlar. 5 nanometre bayağı ciddi bir rakam. Hani 7'den 5'e indiler. Hani son teknolojinin dibi yani. Yani Intel, Mintel bu heriflerle kapışamıyor şu anda. Beni çok etkiledi açıkçası. Air'da böyle bir şeyin olması. Hani bildiğiniz Air şu anda Pro. Küçük bir Pro yapmışlar. Ben Pro'da şeyi çok eleştiriyordum. Air o boşta oturdu. İşte Pro'da lidar sensörü geldi değil mi? Ya düşünüyorum ama ben Pro almak istiyorum. O kalem deneyimini yaşamak istiyorum vesaire ama yani lidar sensör kimsenin işine yaramaz ki. Yarayacak kitle var da yani sınırlı sayıda. Mesela benim hiç işime yaramıyor. Bir sürü para niye var orada mesela? Ya da iki tane kamerası var. Ya ben hiçbir zaman tabletin arka kamerasını kullanmayacağım. Niye para veriyorum diye düşünüyordum. İşte tam o boşluğa çat diye Air'ı koydular. Süper oldu. Benim mesela bugün tablet almaya çıksam Pro'yu yani hiç düşünmem bile, fiyatına bakmam bile. Air tam ihtiyacımın tamamını karşılıyor. Aynı zamanda da Pro kadar pahalı değil. Yani güzel yeni renk seçenekleri de gelmiş ama şöyle bir şey var. Pro kadar pahalı değil dedim ama bunun da fiyatı pahalı. Yani 64 GB'ını şu anda 5800 TL'ye koymuşlar siteye. <laughs> Yani bayağı pahalı arkadaşlar ama yani Türkiye'de yapacak bir şey yok. Fiyatı da Amerika'da 600 dolar. Hani ben bir 500 dolar olsa süper olabilirdi. 500 dolar iyi olabilirdi. Ama 600 dolar fiyatı var ve şu an Türkiye'de 5800 TL. Ki yine Apple'ın hilesi 128 GB yok. 256 var ki onu almak gerekir. İçine video atacaksın, video düzenleyeceksin vesaire. O da 7200 TL. Bu da şu demek oluyor. Yeni gelecek Pro'lar, önümüzdeki yıl çıkacak iPad Pro'lar hayvan gibi pahalı olacak demek oluyor. Ben buradan bu tabletten şunu anlıyorum. iPhone 12'nin performansı nasıl olacak? Muazzam olacak belli. Çok iyi bir işlemci var. Pro'larda hayvan gibi pahalı olacak. Bir de ne özellik gelecek onu da merak ediyorum Pro'lara. Onun dışında iPad Air'i çok beğendim. Bunun da tek eksiği fiyatı, yani 600 dolar. Yani Türkiye'yi kastetmiyorum. 600 dolar yerine bir 450 dolar. Çünkü diğeri 330 dolar. Öğrencileri 300 dolar. Bu da bir 450 dolar, 500 dolar olsa mükemmel olacaktı ama Apple birazcık bizi de burada. Bu arada ekranı falan da P3 var, işte True Tone var, yüksek çözünürlük. Bayağı iyi bir şey yani, bildiğin yavru Pro olmuş yani. Bayağı ben tableti çok beğendim. Kalemli tablet kullanacak arkadaşlar buna yönelebilirler. Öyle lidar sensör falan kimsenin demeyeyim de birçoğumuzun işine yaramayacak şeyler. Başta da söylemiştim. Evet yani tablette böyle renkleri var vesaire, girersiniz bakarsınız. Ben çok detaylara girmek istemiyorum. Kısaca yorumlamak istedim.
Yeni hizmetler tanıtıldı. İşte Apple One tanıtıldı. Türkiye fiyatı ne olacak bilmiyorum. Şu an bakmadım. Yorumlara yazarım fiyatlar belliyse eğer. Güzel basit bir sunum oldu. Benim açıkçası hoşuma gitti. Yani çok uzattılar, o ayrı mevzu da, şöyle güzel böyle insanların hayatını kurtardık. Saat sayesinde evlendiler, mutlu oldular, kız tavladılar filan. Ya bunlar işin şeyi, yağlama boyalama kısmı. Zaten saatte çok bir şey yok. Saati hızlı geçtim. Saat işte yani ne olabilir ki? Apple'ın uzun süredir eklemesi gereken ama beklettiği şeyleri eklemişler. Benim şu an Apple Watch alabilirim mesela. Ama ne zaman alırım? Apple Watch diyecekler ki bana bu saatin şarjı 3 gün gidiyor. Kolunda 3 gün dursa durur. Okey diyeceğim. O zaman alırım ki şu an Apple biraz inat ediyor. Bu aksesuardır. Her gün şarj edilir, çıkarılır koldan filan ama iş öyle değil. Lazım olduğu zaman da takacaksın ve o 3 gün duracak orada. En azından lazım olduğu zaman, ama şu anda bu yeterliliğe sahip olmadığı için benim beğendiğim bir saat değil. Evet, kanalı takipte kalmayı unutmayın. Diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Instagram'da bekliyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.